Zaten biz bedenden de bahsederken bunu da söylüyoruz. Kimse üzülmesin diye tüm incinmişlikler, kırılmışlıkları içimize atarız. Yani şimdi Kunter Bey'in babasıyla annemin ortak özelliği kimseyi kıramazlar. Bir şey söyleyemezler. Yani aman birileri üzülür diye bu insanlar aynı zamanda çok fedakardır. Kendilerini de çok suçlarlar. Kimse üzülmesin, kimseyle kötü olmayayım diye düşüncelerini de söylemezler, içine atarlar, kafasında yorarlar sürekli.
Ben onlara kendinden başka herkesi düşünen insanlar diyorum.
Sürekli. Aynen öyle.
Yani onlar kendi... Peki biz bunu dışarı, yani siz diyorsunuz ki biz eğer tepki vermezsek, yani bize bir etki geliyor. Diyelim ki işte babası vefat etmiş ya da işimizi kaybettik ya da kafamıza saksı düştü, bir şey oluyor sonuçta. Biz buna karşı ah yandım demezsek, eğer o sesi çıkarmazsak, içimizde tutarsak bunun içerideki etkisi, yani sanki bomba içimizde patlamış oluyor, dışarı vermemiş oluyoruz. Böyle midir etkisi?
Kesinlikle. Eğer bir kayıp varsa hüngür hüngür ağlayın. Duygularınızı lütfen ifade edin. Özellikle duygularınızı. Bedeniniz hangi duyguyu yaşıyorsa, hatta şöyle söyleyeyim, öfkelendiniz, hiç kimseye zararı yok. Bardağı alın, evinizin boş bölümünde kırın. Hiçbir zararı yok.
Ne yapacak o bardağı kırmak bize?
En azından benim söyleyemediğim, size söyleyemiyorum. Hiç olmazsa bardağa söylerim. Onu içimde tutmamış olurum.